Selam arkadaşlar, ben Looting. Bugün Subnautica'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir tane telsiz var, onu dinleyelim. İşaret konu PD'ye yüklendi. Telsiz. Bu 12. Yaşam kozasından gönderilen otomatik acil durum ileti. Yaşam kozası güvenli dalış limanı altına indi. Denizaltı desteği olmadan kurtarma girişiminde bulunamaz. Ama dur. Bu mantar biyomuna götürüyor. Şimdi şu seçenekler, kontrol şimdilik, buradan şu müzik sesini bir kısayım yani. Ortam sesleri de azaltayım. Tamam. Oh tamam, müzik yok, bir şey yok, rahatladım. Ben yine hani şey sesini kapattım ama ne bileyim ses yani beni biraz rahatsız ediyor. Neyse. Şimdi benim biraz yemekle su problemim var. Önce bir şu şeyi halledeyim. Tamam. Şimdi benim tuz çökeltisi bulmam gerekiyor. Hemen alıp geliyorum. Tamam. Geldim. Bu arada bu videodan bahsedeyim şimdi. Buraya tamam, çok yer kaplamasın. Bu aerojel sonraki yapacağım şey için lazım. İşte denizaltı aleti için lazım. Tabii tam da denizaltı çünkü şey diyoruz. Şimdi şuradan bir kese balondan su yapayım. Şu an daha çok su sıkıntım var çünkü. Bu arada benim artıcı yapamıyorum suyu. Şuradan bir yapayım. Ama daha da yapamıyorum zaten. Oraya yakında bir base inşa etmem lazım. Tam nereye yapacağım bilmiyorum. Şimdi bu şey aldım. Yani başladığım bölgede yapmak istemiyorum. Ne bileyim, bu avcıların olduğu biyomu da yapmak istemiyorum. Muhtemelen şey diyeceğim. Ben bunu niye tekrar tekrar içiyorum? O kadar su boşuna gitti. Ha. Neyse. Bu videodan neler yapacağız? Şimdi Aurora'ya gideceğiz, o bir. Hatta ben bunun fotoğrafını almıştım, neyse. Falan mantar biyomuna gideceğiz çünkü uyartısı geldi. Elmas şey falan veriyor da ilk ben mantar biyomuna değil Aurora'ya gideceğim. Tabii şu an eksik değil bir şey değil mi? Bunlar fazla. Bence ben bunları koyayım yani.
Şuraya pek de sığmıyor ama neyse. O aerojellerin de kalması lazım. Böyle gereksiz şeyler kalsın bende. Çünkü ne bileyim bir önemi yok yani. Direkt suya atarım. Sular zaten neydi? Aurora çok bulacağım da hani bir ara sıkıntı edemiyorum. Yani bir süre sonra bitiyor bir zahmet. Şu el freni de artık gerçekten vedalaşma vakti. Sadece bir pil için. Ve o sadece %10 enerjili şey için yaradım. Bakalım ben okutabiliyor muyum? Yok. Neyse. Tamam. O zaman sıkıntılı yere gidiyorum ben. Lan. Bu arada ben sıkıntılı yere geldim. Bu arada mantar biyomu güzel olabilir tabii de. Daha ben şu biraz sola gittiğimizde mantar biyomu vardı. Bilmiyorum. Değilmiş. Şu dördüncü yaşam kutusunu geç. Yani mantar biyomu hemen şu solumda. Zaten. Işığı kapatayım adam. Şu ışığa uyarlılık vardır. Ben korkuyorum. Yani mantar biyomunun en büyük sıkıntısı hani belki Reaper gelebilir. Sadece o kadar. Umarım yoktur. Allah'ım ne olur olmasın. O... Gir şuradan. Gir şuradan. Buradan daha geçemeyiz inşallah. Şimdi geldik şimdi. Şunu alayım. Dur, taratmam lazım bir şeyleri. Şimdi bu kardeş önemli. Neden mi? Çünkü şu gıcıklar var ya, şu gıcıklar. Alıyorum. Allah belanı diyorum, Reaper'a götürüyorum. Şimdi ben buradan geçelim ama ben buradan geçmeyeceğim çünkü farklı bir... Ama ben bence var ya, şimdi keşfetmediğim yere gideyim öyle daha, daha gerçekçi olsun. <laughs> Lan oğlum o, Allah. Bak oğlum bana bir kaza çıkartma, tamam mı? Bir daha gelecek atlayacak bana. Allah'ım ya. Lan pili hızlı bitiyor. Bak, önce şunu alayım. Aga birinizin ayrılması lazım yani. Ha? Allah belanı ya. E bunu anında pilinin yarısı bir gitti. Allah. Çek şunu. O geri gittim neyse. Tamam. İçerideyiz. Şimdi yangın söndürücülerini almışım Allah'tan. Bak buradan içeri gelmiyorsunuz değil mi? Allah.
Evet, yangın söndürücü çok burada lazım. Şuradan da bir tane daha alayım, belki lazım olur. Lazım değilse atarım zaten. Şimdi şuraya giremeyeceğime göre şuradan bir geçeyim ben. Laboratuvar erişim var. Burada bir tane 6483 diye bir kod şeyi var. Şuradan yazabilirsem yazacağım mı? 64 83 gir. Bunu gir. Aç. Şimdi şunu alayım. Şunu aldım. Sonra oğlum bak bu itme silahı, çekme itme silahından ben daha çok seviyorum çünkü yani böyle avcılar da çok işe yarıyor. Daha çok ondan seviyorum. Orada hemen şunu aç. Vallahi patlayacak gibi hissediyorum ama. Bilmiyorum, bu sallantı şeyden de, şu Reaper'ın saldırından da olabilir burada. Bu arada gerçekten göstermedim ama. Neyse. Şimdi ben bir nefes almaya gidiyorum. Nefes. Tamam. Şuradan geri atla. Şuraya. Şuraya gir. Şuradan gel. Şimdi bu ne? Veri termini vereyim. Aurora kara kutu verisi. Lan dur, yanıyoruz. Buradan geçtim. Buradan geçemeyeceğim. Şuradan geçsem. Heh tamam, burası. Ben de tam buraya arıyorum ha. Şimdi burası neden önemli? Birazdan göreceksiniz zaten. Zıplasana bir zıpla. Tamam. Şimdi buralarda suban giysi parçaları var. Yani suban giysi yapacağız. Suban giysi çok güçlü bir şey. Üçüncü nesilmiş. Tamam. Bu arada çok fazla yok böyle suban giysiler. Yani o yüzden böyle alacağım. Yarısı tamamlandı falan. Ha, bak burada depolama modülü var. Şurada bir şey yok. Burası hani şuraları bir düzelt opsiyonu. Bu ne? O Ya bir şey ama ne olduğunu unuttum. Acıttı. Bu arada Gödüyor'un diğer tarafına zayıf şekilde kara kutu sinyali aldım. O bu anmaktadır. Ya burada kara kutu verisi var ama pek de emin değil yani. O da muhtemelen kaptanın odasındaki şey. O kaptanın odasındaki şey çok önemli. Ama oraya sonra gideceğim çünkü baş şifresi vermedi ve YouTube'dan da bakasım yok. Bu arada şu son Suban giysi parçası. Zaten şöyle bir giysimiz olacak. Suban giysisi. Önceden diyordum spoiler olmasın diye de diyemiyordum. Abi yine mi telsiz geldi var ya, telsiz gelme dönemi bu. Harbi telsiz gelme dönemi. Yani saniye başı telsiz geliyor. Ben bir geçeyim mi şunu? Bak ben şort çıkarttım. Çıkarttı çıkarttı daha iyi de neyse işte. Tam buradan da geçemiyorum. Şunu okutursam iki tane titanyum verir. Tamam, sonra atarım onları. Şimdi fırlat. Fırlat. Gel lan. Yok, şunu çekeceğiz, şunu çekeceğiz, sonra şunu çekeceğiz. Ay şuradan geçeydim bari ya. Geç kardeşim. Lan artık enerjisi kalmadı ya. Neyse şimdi şunlar önemli. Ne verdi? Büyük pil verdi. Bu önemli. Şimdi burada yaşam odaları var. İşte, tamam besin öbeği verdi. Güzel. Neyse bu alev pek de önemli değil zaten. Orada hemen geçelim. Boşuna %5 enerji gitti ya, neyse. Bu arada Aurora'yı o kadar büyük yapmışlar ve o kadar büyük zor olmuşlar ki. Tekli duvar rafı çok işime yarar ha, ben diyeyim. Var ya çok önemli bir şey yani. Onsuz var ya dünyaya gidemem ha. Yani dünya pek de önemli değil bu evrende ama. Ama adam bira içiyor. Bence var ya bu adam bira içti bundan. Bugünün menüsü. Allah. Çöp kutusu öğrendim. Sakinliğinin koru afişi. Evet. Yangın sönüyor, hadi ağlak. Su verdi. Güzel. Cam masa var. Çok önemli. Sırf var ya, böyle taratayım diye taratıyorum. Yoksa başka hiçbir şeyim yok yani. Böyle bu bölüm sırf galiba Aurora yani. Galiba. Depo. Su var, alırım.
Su var. İsim yemekleri var. Bunları ölen insanlar yemeyeceğine göre ben yiyeceğim. Bak bak tam şeylerin üstüne kapanmış ya. Şuradan da al. Başka yok galiba, değil mi? Bak burada pek şey yok. Dördüncü kabin gir. Burada buna şifreler çıkıyor. Bu önemli. Böylece o odaları tek kişilik yatak yani. Önemli ama pek de önemli oluyor. Geceyi gündüz yapıyor yani Minecraft misali. Oturak çok önemli. Evet. Sırf oturmak için var ya. Ha. Başka bir Aurora çalışanı. Aurora dedim. Altera çalışanı. 7. kabin var ve burası Allah'ın da. Peki ben ne yaparım? Son yakıtı da kullanırım. Oo geçtim lan. Ama bir can şey değil. Hızlı iyileşme anahtarı. Diğerini bırak. O pil. Alırım. Titanyumları bırak ya. Ne işine yarayacak. Böyle valiz var. Valiz yani pek de önemli değil. Sırf öyle şey olsun diye. Alırım olsun. Alırım. Alırı alınır kitapçı. Aga yer dolmuş. Lan dur. Oğlum böyle geçebilecekken niye öyle geçtim ya? Ulan ben de kendimi anlamıyorum bazen. Neyse şimdi burada 6. kabin var. Valiz alamayacağım ama pil alırım. Ha, defter. Hala kağıt mı kullanıyorsun? Ulan envanter dolu. Ne atayım? Şunları atayım ya. Uf, önemli değil yani. Geri buldum. Dur. Buradan geçemeyeceğim. Bunlara girdim. Buna bir de buradan geçeceğim. Şimdi birinci kabin var. Bu birinci kabin muhtemelen şunlarda yazıyor. Şifreler ve ipuçları. Sadece bu mu var lan? İndirilen veriler. Şuraya gir. Şifreleri. Harbi yok lan şifresi. Aga bunun valla kodunu unuttum. Belki 3. kabinde veren şeylerden yazıyordur ama burada bir tane yok ki. Aga ben nasıl bulamadım ya? Ben ona şaşırıyorum. Oğlum, olması lazım. Bu kaptan odası şifresi sonra verilecek bize. Oğlum birinci kabin harbiden şeyim yok lan.
Dur ona bakıp geliyorum. Tam baktım. Evet ama kaptan odasına bakmadım. Zaten baksaydım girerdim yani. Baktıysam da girmiyorum zaten. 18.69'muş şu. Ulan ben o birinci kapının oğlum ben şeyi nasıl bulamadım ya, açıyorum. Şimdi burada kalıntı bilgiye güven özel kişiler falan var. Tedarik sandığını bunu al, bunu tarayayım. Duvar rafları ama alırım. Valizi alamam. Arındırılmış su. Şimdi çift kişilik yatak var. Evet. Şöyle mavi kep var. Hadi alayım. Şu anda sanırım işimiz bitti. Evet. Tamam. O zaman şimdi itici odaları vardı. Onlara gideceğim. Dur şuradan çıkıyorum. Sonra ne yapıyordum ya? Oğlum bu Aurora'yı da o kadar büyük yapmışlar ki sanki biraz fazla mı abartmışlar? Bilmiyorum. Oradan nasıl geçeceğim? Bilmiyorum. Nereden gideceğimi bilmiyorum. Heh şurası şurası. Ama ben buradan geçemiyorum ki Allah'ım. Şuradan zıplayıp geçeceğim. Tamam hasar vereceğim de oğlum dur ben yanıyorum. Annen kafam yanıyor. Şimdi şurada soyunma odası var. Şimdi şunu içmiş. Tamam şunu yap. Tamam. İşte yani aç. Hı. Dur. Bunu yap şey. Aga bu sönmüyor galiba. Aga bir yanma dur. Tamam. Buradan geçeceğiz. Tamam geç ama dur. Şunu al. Şimdi burada neler var? Burada bir tane PD var. Kalıntı öneri. Tamam. Burada mı? Lan burada yazıyormuş. Ters yönden gelseydim. Ha, pil. O ben o pili alırım. Hadi ye bir tane. Pili aldım. Sonra şu sıkışmış kapıyı aç.
Açılmıyor. Açılıyor ama 100 yıl sürüyor. Şimdi suban bölmesi soymalı. Şimdi biz zaten oradan geldik lan. Bir an harita ekranında şimdi. Seamoth bölüm Sauron aldığı hasar bilinen herhangi bir saldırı teknolojisiyle eşleşmiyor. Abi bu uzaylı teknolojisi falan. Pek de kasmayın yani. İleride her türlü zaten işimiz olacak onlarla. Burada ne var lan? Pil alalım mı? Aga ben biraz su içeyim. Mükemmel ticaret. Ticaret mi denir buna bilmiyorum. Aga ben niye burada konuşuyorum? İleride görürüz. Seamoth bölmesine şimdi girmeye ne gerek var ama neyse. Aga Aurora gideceğiz, şey edeceğiz dedik inşallah. Ha Seamoth bölmesi pek de şey değil de. Neyse. Aç kapıyı. Burada bir sürü Seamoth parçası var. Ha lan bu birinci de Seamoth verimlilik modülü var. Güzel. Burada direkt Seamoth'un kendisi var. Taratıp da alabilirim de benim zaten çoktan bir Seamoth'um olduğu için şey değil yani. Şöyle kalıntı sana gerçek odası kaydı falan. Bunu durdurarak şey yani. İleride VR bu kadar gelişti güzel olur. Şimdi burada kolunuzu yiyen manyaklar var. Onun dışında pek de bir sıkıntı yok. İç çekici korumasına çarpışın sonucu iç hasar oluştu. Bu önce yükselmeden olmaya çalışılmamalıdır. Şu Cyclops modülü de lazım. İleride Cyclops yapacağız. Böylece ışıma dayanılmayacak en yüksek düzeyde. Koruyucu geri kapatıldı. 10 tane kaldı. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Mesela ben bunları teker teker yapıp geliyorum o zaman. Bir tane şurada. Bak oğlum kolumu ısırmazsınız. Isırmazsınız değil mi? Dur lan ben bunu nasıl okutuyorum? Allah! Sen ısırma. Oğlum korktum lan. Harbi lan. Şurada da var. Oğlum bu adamlar arkadan jumpscare atar gibi geliyor lan. Ya harbi. Allah'ım. Ya sizden nefret ediyorum. Allah'ım ya. Lan Reaper'ı görsem daha çok korkarım. Yalan söyleyeyim. Ama karşım yani. Minik şeyde de bu kadar fena jumpscare yiyeceğimi düşünmemiştim. Ama ben bunu taratacaktım en son. Gedik. Tarat. İtici şey. Ya Allah'ım. Aldığını herhangi bir şeyle vurabiliyormuş. Neyse.
5 tane kaldı. Şurada var. Ya bu onarım aleti en çok denizaltı araçlarınızı tamir etmek için kullanılıyor. İleride zaten şey diyeceğiz. Neydi? İleride böyle avcı kesmeyi düşünüyorum böyle keyfini bir ara. Hatta böyle canlı yayın açarsam böyle Void'e gidip böyle bayağı kesesim var. Neden? 3 tane gedik kaldı. Bir tane daha şurada. Burada canlı yayın açacağım falan diyorum da daha 50 abone olmam <laughs> lazım yani. Tamam, şu an dert şey değil de. Dur lan git sen Allah. Koy şuna, koy şuna. Bıçakla tek atıyor. Ona göre şey değil. Oh lan sonunda gördüm. Vallahi. Şuradan ben bir tane var. Evet bu da son gedik. Tamam artık. Vallahi. Tamam artık bu işim azalacak. Yani artık şu kıyafete pek de gerek kalmayacak. Başka kıyafet var falan. Nefes alma başlığı da var. Neyse. Oğlum ben müziği kapat demiştim. Lan müziği getirdi ya. Neyse şimdi suban giysin de yapacağım falan. Bir de oksijen şey yapayım. Sonra videoyu artık bitireyim yani. Bir de ben buradan çıkayım. Evet. Mükemmel. Abi sen bir kafama atlamadan ben bir Seamot'uma geçsem yani. İnşallah görüşmeyiz de. Reaper abiyle görüşeceğim. Orada lan. Burada lan. Allah belanı. Oğlum şimdi hikaye misin lan diyeceksiniz. Galiba. Aga. Ona pek kendimizi göstermeden ben mi gideyim? Aga umurumda değilsin. Sen de benim umurumda değilsin. İkimizin umurumuzda değiliz. Ben gidiyorum. Tamam kendine çok iyi bak. Hadi öptüm bay bay. Allah'ım ya. Neyse ben poda geri dönüyorum. Tamam sonuna geldim. Şimdi galiba şey hasar almış. Neydi? Bu Seamoth hasar almış. Hemen onu şey diyeyim. Bu arada bu afişleri falan kendi base'imde sadece yapabiliyorum. Bırakıp yani ne dersin işte. Orada neyse. Şimdi bu tablet abla bir şey dedi. Tablet abla evet. O alanda bitki türü hakimdir. Zayıf altı aracı izi alır. Yani mantar biyomu diyor. Zaten Aurora'nın yakınlarında oluşum böyle şeyler demesi normal. Şimdi telsiz geldi. Hep de telsiz geliyor. Bu 7. kasan yaşam kasası, konum bilgisi gönderili, koza yapısı orada sağlam ama neyse. Acı yardım istiyoruz. 7. 7 çıktı. Camın al. Konum bilgisi bozuk.
Oğlum bu niye hasar alıyor lan? Neyse. Şimdi ben ne yapacağım? Ben bir suban giysisi yapacağım. Suban giysisini nasıl yapabilirim? Hidroklorik asitle polyenin gelmiş ama şu aralar yapamıyorum. Çünkü bir biyom var. O biyoma gitmem lazım ve hala ona hazır değilim. Neyse şu suban giysisini orijinal 2 tane elmas güçlen. Ben bunu şimdi bu bölümde yapamam. Ben bir sonraki bölüme bırakayım en iyisi de. Ben bir yüksek sağlığı oksijen tüpünü kesin yapacağım. 2 tane cam, 4 tane titanyum, bir tane gümüş. Tamam. Ama bir de yerim olsaydı. Şimdi dur. Şimdi buradan benim hiç şeyim yokmuş ki. Oğlum ben çıkmaza girdim. Yok lan ben çıkmaza girmedim lan, yalan atma şimdi. Sadece şey edeceksin. Şunları bırakacaksın ya Allah. Neyse şimdi o zaman ne istiyorum lan? Şimdi tarifi iğneliyorum. Camı hallettim. O sıradan o kitabı bende var zaten. Tamam ben bir tane burada metal alıp geliyorum. Aga dur. Şimdi bu avcı aga beylerden aldım bir tane. Hemen eve dönüyorum. Geldim, evet ışınlandım. Vallahi Allah anasını ışınlanıyorum. Neyse şimdi buradan kaynaklardan hemen 4 tane titanyum yapayım. Bir tane gümüş alacağım. Sonra 4 tane şey lazım. 4 tane kuvarsa bu 4 tane kuvarsı nasıl sığdıracağız? Abi ben bir tane daha su içeyim mi? Bu oyuna biraz fazla bug var ama neyse. Hayır bunu yapamam. Şimdi şuradan 2 tane alayım. Sonra şuradan cam yapayım. Bu arada ne bıraksam diye düşünmem lazım. Ne bıraksam ne bırakmasam. Evet. Dur. Şuraya titanyum bırakma. Aerojeli bırakacaktın ama bir türlü bırakamıyorum. Ama ben niye bıraktım? Lan ben niye bir saniye unuttum ya? Pil de. Neyse aerojeli bırak. 2 tane şunu al. Tamam bu da sonuncuydu. Bir tane şu titanyumu alayım. Aga şimdi tüpü almak için yerim yok. Ben bu kadar gıcıklık görmedim. Neyse dur. Şu gereksizleri atayım şunluk.
Lan yer yok. Bir şeyler daha bırakmam lazım. Aga dur. Bugün bir şey gidiyor. Ama bugün ne gidiyor? Bay bay. İki tane attım. Bilmem, belki lazım olur diye oradan bakıp şey de edebilirim neyse. Şimdi şuradan sonunda. Şimdi buradan kişisel donanım. Yüksek sağlık kitabı. Oğlum sonunda ya vallahi. Bir de bunun çok yüksek sağlık kitabı var. Şimdi 135 var ya. Mükemmel abi. Harbi mükemmel yani. Mükemmel yani. Evet, short için şey diyorum. Evet, short dediğimde short'a girecek. Bu da short'a girecek. Hepsi short'a girecek. Neyse. Baba bunlar hala şey olmadı mı ya? Neyse tamam, artık videoyu bitirme zamanı geldi diye düşünüyorum. Evet. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.